Elimde olsa Sesine Sarılırdım Engizli Şahidim Senin vicdanındır Nefesim Dil Bana el Oldun Ellerin Oldun Ellerin Oldun Bedenim Ruhum yerinde mi sor bir bana sebebi sensin Duygusuzluğumun yorulmuşluğumun Gece gibi gönlün aydanlanak bir gün Vicdan ve adam ona bunu gönlünü Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün vicdan Ve adam onu bunu gönlüne ömür bedenim olmuş ayaz ruhum yerinde mi sol bir bana sebebi sensin duygusuzluğumun yorulmuşluğumun gece gibi gönlün aydınlanır bir gün vicdan be adam onu bunu gönlün ömürlük diye koyma be adam Gece gibi gönlün aydınlanır Bir gün vicdan be adam Ona bunu gönlüne ömürlük Diye koyma be adam Gece gibi gönlün aydınlanır Bir gün vicdan be adam and uh, the...